Basın yerinizden kımıldamayın.
Şimdi oldu.
Tamam sensin. Otur ama. Emine bu tarafa bakar mısın? Emine bu tarafa bakar mısın Sayın Başkanım?
Tabii bizim önceki sene başlattığımız bir uygulamamız vardı. Sağ olsun Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu buna destek oluyor. Biz e, üniversite sınavlarında dereceye giren, e, Türkiye'de ilk ona giren öğrencilerin hepsine eğer bizim ilimizden olursa tamamına e, araç vereceğimiz sözünü vermiştik. Bu olmadığı takdirde Gaziantep birincisine bir araç hediye edeceğimizi vaat etmiştik. E, ondan dolayı Sayın Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Amacımız üniversite sınavına giren öğrencilerimizi motive etmek, onları e, başarılarını karşılıksız bırakılmayacağını, ödüllendirileceğini vurgulamak gayesiyle böyle bir uygulama yapılmıştı. E, bu senede ikinci aracımızı Emine kızımıza vereceğiz. İnşallah ehliyetini, ruhsatını vesaire falan, tabii ehliyet almadan arabayı kullanmak yok. Onları da tabii e, tüm masraflarını Milli Eğitim Müdürlüğümüz karşılayacak. E, İnşallah gönlündeki bir yeri de bu dereceyi elde ettiğine göre çok rahatlıkla girecektir. Nereyi istiyorsunuz?
Henüz bir fikrim yok, karar veremedim.
Karar vermedin. E şimdi tabii her tarafa girme şansı olunca, olunca karar vermekte zannediyorum biraz zor olur. Ben e, gençleri tebrik ediyorum. Bundan sonraki üniversite hayatında başarılar diliyorum. E, Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'na da teşekkür ediyorum. Böylesi bir imkanı bizlere ve öğrencilerimize sağladıkları için. İnanıyoruz bu yapılan çalışmalar özellikle e, iki yıldan beri eğitimle, eğitime yapılan yatırımların meyvelerini önümüzdeki yıllarda alacağız.
Kızımızı, değerli Emine kızımızı da anne babasını ve öğretmenlerini de tebrik ediyorum. Değerli basın mensupları.
Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Sayın Valime de öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bu araba konusunun fikir babası Sayın Valimdir. Kendisi bize teklif etti. Biz de geçen yıldan beri e, bu araba uygulamasını devam ettiriyoruz. Ayrıca Sayın Valimiz göreve geldiği günden beri başta eğitim konusu olmak üzere Gaziantep'in problemlerine çok ciddi önem gösteriyor. Ve e, bütün görüşmelerimizin ana gündem maddesi eğitim. Gaziantep'te de eğitim hakikaten istediğimiz noktada değil, bunu istediğimiz noktaya taşımak hepimizin görevi. Sadece valiliğin, milli eğitimin değil, bu milli eğitim konusu, eğitim konusu gerçekten çok önemli. Bizler de belediyeler olarak elimizden gelen tüm gayreti göstererek hem maddi okullarımızın fiziki yapısının iyileştirilmesi noktasında hem de eğitim başarısının artması noktasında e, ciddi gayretler gösteriyoruz. E, göreve geldiğimiz günden itibaren kırk iki tane okul yeri e, devir ve tahsisini gerçekleştirdik. Şu an Yeşil Vadi projemiz kapsamında yirmi yedi tane daha okulu e, herhangi bir kamulaştırmaya gerek kalmadan inşallah devrini e, milli eğitime yapacağız. Okullarımızın e, kilit taşı ve asfaltlarının yapılmasında yüz bin metrekareye yakın çalışma yaptık ve bitirdik. Yine okul bahçelerimize yirmi basketbol potası ve yirmi iki tane de halı saha e, yaptık. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda yine e, L Y S'de birinci olan kardeşimize araba hediye edeceğiz. Ayrıca üniversite sınavlarına hazırlık için otuz beş bin kişiye ücretsiz belediyemizden kurs verdik. Ve şu anda da bu yılda on altı bin kişi kursları aldı. Ee, ayrıca elli beş sosyal tesisimizde otuz dört bin vatandaşımıza da şu anda değişik dallarda kurslar veriyoruz. Buna okuma yazma kursu ve meslek edindirme kursları da dahil olmak üzere. Ayrıca Suriye'den gelen kardeşlerimize de ücretsiz e, Türkçe ve Türkçe kursları ve eğitim, lise eğitimi veriyoruz. Çeşitli projeler kapsamında yine e, Haydi Kızlar Okula, yüz Çocuk yüz Genç Kız e, iş becerisi konusunda çalışmalar yaptık. Yaz spor okullarıyla yine gençlerimizin eğitimine katkı sağlıyoruz. Ayrıca yine fakir öğrencilerimiz için kırtasiye yardımları yaptık. yirmi iki bin yedi yüz elli öğrencimize. Ayrıca evlilik okulu projemizde yine evlenecek çiftlerin yine o da bir eğitim.
Evet.
Ee, yine Milli Eğitim Müdürlüğü de ortak proje ortağımız. Ee, şu ana kadar üç bin yedi yüz on beş kişiye bu anlamda eğitim verdik. on bir bin dört yüz çocuğumuza hoş geldin bebek dedik. Annelerini eğitiyoruz o konuda. Ee, çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Ben e, tekrar Emine Bilsin kardeşimizi e, kutluyorum. Anne babasını da kutluyorum. Hakikaten kardeşlerine de baktım. Beş çocuğu var. Beşi de maşallah birisi e, araştırma görevlisi olmuş. Birisi e, Galatasaray Üniversitesi'nde hukuk okuyor. Kızımız yine Gaziantep birincisi. Diğer kızımız da onuncu sınıfta mı? Devam ediyor. Da arkadan geliyor maşallah.
Evet.
Ee,
Aslında soyadını bilsin değil de bilir olarak değiştirmek lazım.
evet. Annemiz ev hanımı, babamız simit fırını işletiyor.
Evet.
Yani böylece eğitime gerçekten katkı sağlıyorlar. Ben yürekten kutluyorum. Öğretmenleri de kutluyorum. Ee, arabamızı da kazasız belasız güzel günlerde kullansın diyorum.
İşte ailem olmak üzere. Yani onların desteği olmasaydı böyle olmazdı bugün. Okul öğretmenlerime, Necip hocama, müdürüme, müdürüme, müdür
Okul müdürü burada Sayın Valim.
Evet.
yardımcıma hepsine teşekkür ediyorum.
Ediyorum. Başarılar diliyorum. Güle güle kullanın, kazasız ve belasız.
Sayın Başkanım buradayım.
Evet, siz de gelin. Anne babasını da böyle alın.
Buradayım efendim. Sayın Başkanım.